Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in bir hafta önce yedinci yıl dönümünü özel olarak çekmiş oldukları videoda üyelerin samimi halleriyle ironi hali bir Türk Blink tarafından paylaşıldı ve kısa sürede Türkler tarafından yoğun izlendi.
Yedinci yıla özel videomuza hoş geldiniz.
Bu ne?
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz şeysi, sakın fakir gibi davranmayın, tüm dünya izliyor bizi.
Küfür de etmeyin, bu seri öncekilere benzemez.
Hadi başlayalım.
İlk soru: Rose kimi balkona kitlemişti?
Başka soru mu yoktu, boklarımızı açıyorsun.
Çocuklar aslında balkona şakasına kitlemişti, yoksa birbirimizi çok severiz.
Kesinlikle öyle, çok severiz birbirimizi.
O yüzden mi son bölümde Lisa'yı benim götüme sokmuştun?
Sus sarı çiyan, kameralar çekiyor.
Sizi buraya yollayan Valci'nin ebesini ben neyse.
Rose biraz da konuşursan bu sefer acımayacağım sana.
Geçen sefer de beni mafyaya satmak istiyordun.
Rose sus.
Niye lan sarı, doğru söylüyor, konuş çiyan.
Seyircilere rezil olduk artık, susun.
Hadi testlere geçelim.
İşinci günde para var mı?
Rose'nin beş yıl önce altıncı ayın dokuz o gittiği denizde giyindiği donun rengi neydi?
Onun kaç tane donu var, önce onu tahmin edelim.
Sadece bir.
Rose kırk sekiz buçuk yıldır ki aynı donu giyiyor, rengi de kırmızı.
Kırmızı değil, o kadar yıkandı ki rengi beyaz artık.
Bir dakika, siz nereden biliyorsunuz? Biz kağıda ne yazalım şimdi?
Kırmızı yani beyazlaşmış don ya.
Şu piçler benim donumun rengini nereden biliyor?
Bonus olarak antilerimize bir şey söyleyelim.
Kız ben havlamayı bilmiyorum. Şimdi şöyle ki çoğunuzun on üç yaş olduğu için susuyorum, yoksa artı on sekiz laflarımla birlikte sizi kıçımla verdim. Ha bu arada The Idol'ün ikinci sezonu çıkınca hemen gidip izleyin, sizin için daha çok kıvırtacağım.
Çok şey söylemek isterdim ama ağzım sizden değerli olduğu için hiç yormayacağım. Sadece gidin kendi idolünüzün ayağını yalayın, bizden uzak durun.
Buradan antilere sadece şunu söyleyeceğim: eğer buraya kadar izlediysen demek videoya ve bize aşıksın.
Antilerimi çok seviyorum çünkü başarıya giden merdivenimdeki basamaklar oldukları için rahatça kudurtabiliyorum.
İroni videoda Blackpink'in ilk defa Y G'nin baskısı altında kalmadan akıllarındaki her şeyi doğruca aktarmaları çok komik ve çok hoş olmuş. Bir de üyelerin sesinin Türkçe'ye çevrilmesi de çok başarılı olmuş. Sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.